Tunis şehrinin La Goulette semtindeyiz. Burası balık restoranlarıyla meşhur. Bu da çok beğendiğim bir restoran. Selama.
تهز تهز الدم توجعني. نعم. آه صارت يزين.
Şimdi menü ısmarladım. Bu kuskuslu balık çorbası. Bu da çok ince bir hamurdan yapılıyor. İçinde bir adet yumurta ve bazı yeşillikler var. Kızartılıyor. Bu şekilde servis ediliyor. Buna da brik deniyor. Gördüğünüz üzere çupra servis sipariş verdim. Bu çupra iki yüz elli üç yüz gramlık bir çupra. Kültür çuprası. Önemli değil. Türkiye'dekiler de hep kültür çuprası zaten. Gördüğünüz gibi yanında üç çeşit mezesi var. Tahmin edin bunun fiyatını. Birkaç saniye veriyorum. Az önce gösterdiğim çorba, brik denen özel şu gördüğünüz yiyecek ve balık menüsü toplam on sekiz dinar, yani yüz doksan liraya denk geliyor. İnanılmaz bir fiyat değil mi? Eminönü'nde balık ekmek yemek gibi. Bu gördüğünüzde yemek sonrası mideyi rahatlatmak ve ağız kokusunu almak için, e, ikram ettikleri bir baharatlı çay. İçinde çok muhtemel nane var. Biraz şekerli. Ama güzel.